Merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılışı yapacağız. Kutumuzun içerisinde avcılıkla alakalı bir şey var. Açalım bakalım isterseniz. Bu ürünü N11 üzerinden aldım. Bu tarafında faturası ve üzerinde adres bilgileri var zaten. Daha açmadım. Sizle beraber açıyorum. Ürüne ufak bir inceleme yaparız. İlerleyen zamanlarda da farklı incelemelerle nasıl performans gösterdiğine bakarız. Paketleme olarak güzel bir ürün. Zaten kendi kutusu var. Etrafına da bir karton sarıp bantlamış arkadaş. Öncelikle Daiwa'nın STRİKEFORCE 4000-B serisi olta makinesi var üzerinde. LRF takımım için aldım ben öncelikle. Spin ve LRF olarak kullanacağım. Normalde 3000 veya 2500'lük bir makine kullanıyordum ama şu anda 4000 serisine geçtim. Bir bakalım nasıl bir makinaymış. Hemen şuradan açalım paketimizi.
Böyle duruyorum zaten.
Tamam kızım.
Desti soruyor. Baba şimdi bana açar mısın?
Bir saniye. Al. Hüptrik istiyor.
Ne?
Al. İç bunu. Makinamız poşetin içerisinde. Kutumuzun üzerinde herhangi bir ibare olmadığı için bunu incelemeye nazaran hiçbir şey yok. Kenara koyuyorum. İçerisinde fatura da gelmedi. Büyük ihtimal elektronik bir fatura olarak yollandı hesabıma. Ben solağım. Solak kullandığım için bu tarafı tercih ettim. İsterseniz diğer tarafa da çevirebiliyorsunuz zaten, fark etmiyor. Boşluğunu buradan alabilirsiniz. Kalamayı önden tercih ediyorum LRF takımlarımda. Tabii Shimano'nun Alivio serisi kullandım daha öncesinde. Bunlarda da arkadan kalamalıydı. Şu anda önden kalama kullanıyorum genelde.
İsterseniz kafayı komple bir boşa çıkaralım. Daiwa bu serisinde metal bir kafa kullanmış, bir bilyalı olduğunu söylüyor ama gayet kaliteli güzel yorumlar aldığını gördüm. Ben de denemek için aldım. Elime gelen ilk hissiyatı gayet ağır ve sağlam bir makineye benziyor. Özelliklerinin 350 gram civarı olduğundan bahsedilmişti. 8.8 kilogram drag seviyesi bulunuyor makinenin. Gayet şık duruyor. Yağlanmış, temizlenmiş. O şekilde servis tarafından yollanmış bize. Yine gövdenin metal olduğunu görüyorum ben burada. Sap kısmı döküm metal. Tutma kısmı yine orta kısmı döküm metal ama bu kısmı da plastik olarak gözüküyor.
Baba ben de devirebilir miyim?
Alt tarafta boşa çıkarma.
Ben de devirebilir miyim?
Çevir kızım. Aferin. Tamam. Kafayı geri yerine oturtalım. Makine görsel olarak biraz size göstereyim. Daha detaylı incelemesini daha sonra da yapacağım zaten.
Baba bana da var mı poşette?
Mama mı? Mama bitmiş.
Niye ama?
Gayet güzel duran bir makine ama kullanacağım spin kamış üzerinde deneyeceğim bir de bunu.
Bana da yapabilir miyim?
Çevir kızım. Tamam. Sizi makinamızın daha detaylı videosuyla beraber başa başa bırakıyorum. Görüşmek üzere.
Dersinden anne desene bana.